İŞİM demişken birçok kişi belki duymamıştır ama tabii ilgilisi biliyor. 2007'de kurulan bir kümelenme, iş ve inşaat makineleri kümelenmesi. Baktığımızda kümelenmenin içeriğine ağır ve mini iş makinelerini görüyoruz. Araçüstü ekipmanlarını görüyoruz. Yedek parça ve ataşmanlar var. Destekleyici ürün ve hizmetler var. 160-170 üyeye ulaştı yanılmıyorsam.
Evet.
Ve isim.org'a da girip orada güzel bir tasarlamışlar siteyi. Ekibi tebrik ediyorum. Oradan ilgili firmaları aratıyorsunuz. Kimler üye? Nokta atışı firmaları bulabiliyorsunuz. İŞİM ne kattı bu sektöre? OSTİM'de neler oldu?
Şimdi öncelikle şöyle, evet, yeni yönetim işte 2022 yılında yeni yönetimle işe başladık. İşte başkanımız Ayşe Hanım, başkan yardımcılarımız işte Umut Bey, Mehmet Bey ve ben şahsım. Ayrıca diğer yönetim kurulu üyelerimizin de çok ciddi katkısıyla misyonumuz şuydu. Biz 3 yıl görev yapacağız. Bu 3 yıllık süre içerisinde 150 üye sayısını 250 ile devredelim. Tabii bu aslına baktığınızda hani nitelikten ziyade yani nicelikten ziyade biraz da nitelik kazandıralım. Yani takdir edersiniz ki OSTİM'de bugün binlerce üretici.
Binlerce var.
Yani dolayısıyla yani bugün hepsini katmaya çalışsak, kapı kapı dolaşsak eminim ki birçoğu girmek ister. Yani tabii burada biraz da seçici olmaya çalışıyoruz. Yani iş makinesiyle ilgili olsun, işte rekabet koşullarına, etik anlayışa hakim olan, sahip olan, kümeye de girdiğinde kümeye de bu anlamda katkı sağlayacak. Aynı zamanda yani tabii kümenin de bir amacı var, bir maksadı var. Yani üyelerimizi geliştirmek, üyelerimizin ihracat kapasitelerini geliştirmek, iş yapma becerilerini geliştirmek, işte vizyon katmak. Bunları da işte çeşitli eğitimler, seminerlerle yapmaya çalışıyoruz. Ya dolayısıyla bizim dahi adını duymadığımız, aslında ben göreve başladığımda işte şaşırdığım birkaç tane böyle üyemiz olmuştu. Allah Allah ya biz beton finişeri mi üretiliyordu Türkiye'de, bunu yapan biri mi vardı diye.
Birçok kişi duymamıştı. Şimdi belki sizden duydular.
Aynen öyle. Aynen. Ya dolayısıyla işte yine Harmaner, yani isim de zikrettim şimdi tabii bir sürü üyemiz var. Mesela silindir üretiyormuş. Yani çok küçük çapta bir oluşum ama böyle bir yola baş koymuş. İşte ya bu gibi üyelerimizi bu işi daha ileriye nasıl götürebilir? Bu işi daha kaliteli nasıl yapabilir? İşte ne bileyim hangi fuarlara katılırsa kendisine fayda sağlar gibi, yani biraz onları da işin içerisine çekerek, onlara öncülük ederek ya da işte yani gerek firmam gerek de diğer meslektaşlarımız diyorum, ben rakip demeyi çok sevmiyorum.
Güzel bir tanımlama.
Meslektaşlarımız var. Ondan sonra Türkiye'nin de önemli firmaları bunlar. Dolayısıyla onlardan neler öğrenebilir? Yine çok yakın zamanda Türkiye'nin de güzide sanayicisi, aynı zamanda MAKFED Federasyonu'nun da başkanı Adnan Dalgakıran Bey'i bir üye kahvaltısında Ostim'e davet etmiştik. Tabii yaklaşık herhalde bir 2,5-3 ay uğraştık Adnan Bey'i getirmek için. Adnan Bey çok yoğun, gerek yurt içi gerek yurt dışı seyahatleri olan, Çeşitli sivil toplum kuruluşlarında aynı zamanda Beşiktaş'ın biliyorsunuz başkan yardımcısı.
Evet.
Dolayısıyla o ara İTO, İSO seçimleri vardı. Onlar da çok yoğun bir şekilde devam ediyordu. Ama biz ısrarla yönetim olarak yani birçok isim üzerinde durduk ama Adnan Bey'in farklı kişiliği, özellikle işte böyle biraz daha sıra dışı bir sanayici olması, aynı zamanda MAKFED'in de yani sektörümüze de dokunan bir tarafı vardı. Bir de yeni bir kitap yayınlandı. Yüzleşme, vasatlıktan nasıl çıkarız diye. Ben de bu kitabı okudum, çok hoşuma gitti.
Tavsiye ediyorsunuz.
Tavsiye ediyorum. Aynen.
Seyircilerimiz not alsınlar. Yüzleşme.
Aynen öyle. Dolayısıyla yönetim kurulumuzda bu konuyu ele aldığımızda sağ olsunlar. Onlar da desteklediler. Arkadaşlar da Adnan Bey'den randevu aldılar. Geçenlerde işte cumartesi günü üyelerimize dinletme imkanı oldu. Çok yine de buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. O gün eşinin ameliyat olmasına rağmen İstanbul'dan kırmadı. Yarım saatlik bir konuşma, görüşme için, bir arada olmak için, bilgi paylaşımı için bizleri kırmadı, geldi. Çok müteşekkiriz. Bu çok değerli bir şey. Bilgi paylaşımını, yani biliyorsunuz bizim özellikle Türk insanını maalesef benim eleştirdiğim yönümüz de bu. Hani paylaşımcı değiliz. Biraz böyle bilgiyi kendimize saklamayı seviniyoruz ama bilgi aynı misafirperveriz ama sana özellikle rekabet konusunda, iş dünyası konusunda bilgiyi kendimize saklamayı seven bir yapımız var.
Misafirperveriz. Orası doğru.
Dolayısıyla bilgi paylaştıkça kıymetlenir. Adnan Bey de sağ olsun o bilgileri burada paylaştı. Dolayısıyla oradan böyle küçük bazı anekdotlara da değinmek istiyorum.
Hangi anekdotlar etkiledi sizi?
Özellikle sektörümüzü ilgilendiren şöyle bir örnek verdi. Yani neden bugün buradayız? Yani bir saptaması vardı. Kendisi de mühendis olduğu için rakamlarla konuşmayı çok severim diye de başladı. Şimdi dünyanın gayri safi milli hasılasını son 300 yılın verileri olduğu için 300 yıla kadar geri gidip dünya ticaretinin ne kadar yapıldığını ve buna bağlı olarak ülkelerin gayri safi milli hasılasına göre aldığı payı hesaplanabiliyormuş. Bizim ülke olarak son 300 yıldır 0.5 ile 1.3 arasında gidip gelmiş. Yani tabii gelişiyoruz diyoruz, ihracatımız arttı diyoruz, büyüyoruz diyoruz. Ama buna rağmen neden hala yani buralara tıkanıp kaldık? İşte orada bu yüzleşmede zaten kendimizle yüzleşmemiz lazım diyor. Dolayısıyla bir şeyleri yanlış yapıyoruz ki bugün hala buralardayız. Yani bir ileri bir geri gidip geliyoruz. Yani yukarı doğru taşıyamamışız kendimizi.
Büyük bir patlama yok gibi.
Aynen öyle. Ya dolayısıyla aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar alamayız. Bir şeyleri farklı yapmamız lazım. İşte bu organizasyon anlamında birbirimize işte bu bilgi paylaşım bunlardan bir tanesi. Beraber iş yapma kültürü. Bu Avrupalı insanlar da Avrupa ülkelerinde bu biraz daha işte kültür de bununla alakalı. Bizim kültürümüz biraz buna uygun değil belki. Dolayısıyla orada bunları geliştirmek lazım. İşte biz de işim kümesi olarak aslında misyonlarımızdan bir tanesi de bu. Yani bölünüp bölünüp aynı iş yapan birçok firma değil. Yani işte belki bir araya nasıl gelebiliriz? Bir araya geldiğimizde nasıl işbirliklerini güçlendirebiliriz, arttırabiliriz?
Konuşmamız lazım. Bir başka veri daha verdi. O da çok ilginçti. Yine sektörümüzle ilgili. Almanya'dan örnek verdi. 6000 tane firmayla makine sektörüyle ilgili konuşuyorum. 300 milyar dolar gibi bir ihracat yaparken biz 18 bin firmayla 25 milyarla kapatmayı düşünüyoruz. Yani verilere göre bu sene. Çok ciddi bir fark var. İşte bu fark nereden geliyor? Üretim yapıyoruz. Kaynaklarımız var. Kaynaklarımızı kullanıyoruz ama kaynaklar sonsuz değil. Yani bir şekilde sonlu kaynaklara sahibiz. Bu kaynakların kıymetini bilmek lazım. Çok kaliteli üretim yapan firmalarımız var. Ama sadece üretmek yetmiyor. Katma değer katmak gerekiyor. Ürettiğinize marka değer katmanız gerekiyor. Dolayısıyla biraz da kafayı aslında buralara yormak lazım. Buralarda ne eksiği var? Nerelerde eksiğiz? Nereleri geliştirmemiz lazım? İşte İŞİM kümesi olarak yani yönetimimizin de misyonlarından bir tanesi işte üyelerimize bu şuuru, bu bilinci, bu bakış açısını kazandırmak. İşte Adnan Bey'i davet etmemizin en büyük, en önemli sebeplerinden biri de buydu. Yani belki bir şoka tabi tutar. Oradan bir kelime, oradan bir cümle, oradan bir bakış açısı öğrenebilirsek, bir şeyler katabilirsek işte bu misyonumuzu eda etmiş oluruz. İnşallah önümüzdeki yılda bu tip programlara devam edeceğiz.
Peki tecrübe paylaşımı sektörde böyle bir meslek sırrı olarak mı görülüyor? Mesela İŞİM bunu yıkabilecek mi? Ne seviyede yıktı? Çünkü senin bir tecrüben var, benim bir tecrübem var. Ve bu seçkin üyeleri bir araya getiriyorsunuz. Böylece birlikten kuvvet doğuyor ilkesiyle önce Türkiye'de sonra yurt dışına uzandırıyorsunuz.
Evet. Tabii ki. Aynen öyle. Şimdi şöyle, tabii ki bir kendimize saklama kısmımız var. Bunu yani inkar edemeyiz. Tabii işin içerisinde ticaret oldu mu? Ticarette rekabet de var. Mesela patronumuz Sami Konukoğlu, ben meslek hayatıma ilk başladığımda bir masa başında otururken işte rakiplerle alakalı bir şey konuşuyorduk. Dedi ki rakip kelimesini kullanmayın. Meslektaşım deyin. Oradan alışkanlık kaldı. Bu kafamda yer etti. Yani meslektaşız biz. Rakip böyle hani at değiliz yani birbirimize yarışmıyoruz. Yani dolayısıyla onun bize, bizim ona katacağımız çok şey var. Yani rekabet ettiğimiz kendi içimizdeki üretici değil. Aslında baktığınızda işte ithal markalar var. Yıllardır hep bunu savunduk. İşte yerli üretim, yerli üretim, yerli üretim ki yani İŞİM'in zaten ana kuruluş amacı ve üyelerinin hepsi tabii yerli vurgusu var.
Yerli vurgusu var.
Yerli üretici olmak zorunda. Tabii ki bu yerli üretim yapan firmaların bazılarının uhdesinde ithal işte distribütörlükler var ama ana kalem yerli olmak zorunda. Dolayısıyla şeyimiz bu, kriterimiz bu. Yani o anlamda yani bilgi tabii ki paylaştıkça kıymetli, paylaştıkça artan bir şey. Bizim geçmişimizde, mirasımızda, hamurumuzda bu var. Yani ahilik kültürüne baktığınızda Ostim Başkanımız Orhan Aydın da bunu birçok kez vurguladı. Yani bizim örnek alacağımız işte bir ahilik kültürü var. Yani bunu bizim yaşatmamız lazım. Yani burada bir meslektaşımız bir işi yaparken yani hemen karşısında başka bir birinin aynı işi yapan bir firmanın açılması yani aslında baktığınızda yani aynen öyle.
Çok nahoş bir şey.
Yani çok etik değil. Yani bu geçmişimizde mesela böyle bir iş ahlakımız, iş anlayışımız yoktu. Biraz işte bunlara belki dikkat etmemiz lazım. Yani aslında bölünüyoruz. Yani bölünerek güçlenilmez. Birleşirsen güçlenirsin.